Maşallah. Sallanıp duruyoruz. Birazdan misafirler gelecek.
Sizi dün bekliyorduk.
Hı hı. Diğer çiftliklerde fazla zaman kaybettik.
Herkes sizlerden haber bekliyor. Yunan işgal mıntıkası içindeki Türk köylerinde durum çok kötüymüş. Binbaşı Abdi'nin çeteleri keşfe gitme bahanesiyle yağmaya başlamış deniyor.
Biliyorum. Tek tek konuşuruz bunları. Daha vaktimiz var. Muhtarı buraya çağırdım. Bize bir oda ayarlanırsa...
Ha?
Kalabalıktan uzak.
Hay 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 tabii. Buyurun benim odama çıkalım. Buyurun. Ayak altında gezinmeyin. Gürültü de etmeyin. Buradan Cemal Bey.
Yavaş yavaş.
Nazlı abla.
Kolunuzu bacağınızı kıracaksınız.
Nazlı!
Ben içeri bakayım, sen arkaya bak.
Nazlı!
Nazlı abla.
Nazlı!
Nazlı abla.
Nazlı! Nazlı! Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nazlı!
Ay bitmedi mi daha? Dur dur. Dur, şurası kaldı bir tek, dur. Nazlı abla. Nazlı abla.
Yavaş kızım yavaş.
Ya, yukarı tamam.
Nazlı abla.
Neredesin? Çiçeklerini getirdim.
Ben de topladım.
Hoş geldin. İnanamıyorum. Genç kız olmuşsun.
Artık benden gizli dedikodu yapamayacaksınız.
Bakma büyüdüğüne, hala ağaç tepelerinde geziyor.
Yalan.
Gözlerime inanamıyorum. Bir yılda bu kadar mı büyünür?
<laughs>
Ha, değişti değişti.
Kuzenler özlemişler birbirlerini.
Nazlı kıyafetin çok güzel.
Prensese benzemişsin.
Çiçekler de çok güzel.
İnanıyorum ki askerlerimiz canla başla çarpışıyorlar.
Evet haklısınız. Tüm cephelerdeki askerlerimiz ellerinden gelenin fazlasını yapıyorlar.
Ay, hala inanamıyorum.
Yavaş. Elimize geçen matbaalar durumun hiç de iç açıcı olmadığını gösteriyor.
Buna karşın bize destek veren grupların haberleri yüreklerimizi ferahlatıyor. Açacağımız cephe için dağılmış güçleri toplamaya devam ediyoruz.
Toplayabildiğim kadarı. Çok daha fazlasını vermek isterdim ama...
Her kuruşun önemi var. Askere gönderdiğiniz tayınlarla hepimizin hayır dualarını alıyorsunuz.
Zaferi belki ben değil ama siz göreceksiniz oğlum. İnancım tam.
Abi.
Yok bir şey canım. İhtiyarlık lafları de geç. <laughs>
Benim de saçımı yapar mısınız?
Ay ne gereği var?
Aa, olur mu hiç? Seninki de yapılacak, itiraz istemem.
Ya bunca hazırlığın Ahmet için yapıldığını aklım almıyor.
Neden öyle diyorsun?
Şımarık bir şeydi o oğlan, ana kuzusu.
Haksızlık ediyorsun. O da hepimiz gibi büyüdü, değişti.
Ahmet mi?
Evet, Ahmet.
Konuşacak ne buluyorsunuz yan yana gelince? Şu Fransızca kitapları mı? Tek satır anlıyor mu bari?
İnsan aşık olunca konuşmazmış. Dili tutulurmuş. Ayrıca Ahmet de bence çok yakışıklı.
Bak sen. O zaman sen bir an önce aşık ol da konuşmadan durabiliyor musun? Görelim bakalım.
Benimki başka olacak. Nazlı ablam Ahmet'i çocukluğundan biliyor. Aşık olmak için birden ortaya çıkması lazım erkeğin.
Demek birden ortaya çıkması lazım. Sen nereden öğrendin bunları bakayım?
Ayşe, Makbule misafirler geldi.
Kapıda karşılayan yok, çok ayıp. Nesibe vefat edince bu çiftlikte ne dirlik kaldı ne düzen.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Al kızım. Nazım Bey yüzbaşı geldi, onunla içeride. Dün bekliyorduk, bugün geldi. Onunla görüşüyor. Siz şöyle geçin.
Hoş
Ben şerbetleri getireyim.
Hoş bulduk.
Alayım. Buyurun. Buyurun.
Fatma abla, Nazlı nerede?
Yukarıda hazırlanıyor. Nişanlanacak kızım bugün işi mi biter?
Ben bakayım.
Ha dur o. Şimdi şerbetlerinizi getiriyorum.
Hayırdır Ahmet Bey oğlum?
Bir çıksam.
Tövbe tövbe, görülmemiş işler. Saçı yapılıyor oğlum. Git mutfağa, sana kurabiye versinler.
Ben nişanlanıyorum, sen bana hala bebek.
Bana kalsa hiçbirinizi baş göz etmem. Boyunuz maşallah da aklınız uçuyor uçuyor. Hadi oğlum hadi. Hadi çocuğum hadi. Ha, hadi.
Aa, niye geldin sen?
Senin burada olduğunu bilsem gelmezdim.
Ay ne olur birbirinizi görür görmez didişmeyin.
Benim onunla bir derdim yok ki.
Tavşanları sen salıvermiştin.
Hala mı aynı konu?
Daha 10 yaşındayken de sarsaktı bu.
Kıyafetin çok...
Sarsaksın işte.
Dikkatli olmak lazım.
Muhtar geldi efendim.
Hı hı. Geç kaldı. En iyisi onunla köye dönüp konuşalım. Sizin misafirleriniz var. Ayak altından çekilelim.
Olur mu öyle şey canım, bu odayı kullanın. Israr ediyorum.
Allah nazardan saklasın.
Babacığım misafirler.
<laughs> Canım yavrum, merhaba.
Hoş geldin amcacığım.
Size kızımı tanıştırayım, Nazlı.
Hoş bulduk.
Memnun oldum. Gelişinizi görmüştüm. Ama ben sizin gelişinizi babam kadar sevinçle karşılayamadım.
Anlayamadım.
Çiftlik için endişeleniyor Nazlı.
Babama varını yoğunu size teslim ederken bizleri de düşünmesini söyledim. Sizce haksız mıyım?
Nazlı. Kızım. Bunlardan konuşulacak zaman mı?
İçinizi rahatlatmak için birkaç cümle edebilirim sanırım.
Rica ederim. Eminim siz de inandıklarınızı yapıyorsunuzdur. Ancak babam artık sizden çalma zamanı geldi. Değil mi baba?
Haklısın kızım. İnmemiz lazım artık. Yemeğimize kalırsanız çok seviniriz. Nazlı.
Tabii, katılırsanız çok seviniriz.
Evin hanımının bu teklifini hayır demek çok zor olacak. Akrabalarınızla buluşma yemeği galiba.
Öyle de sayılır. Çok hayırlı bir buluşma.
Kızım bugün nişanlanıyor.
Öyle mi? Ben sanmıştım ki...